Başladı.
İyi akşamlar. Şey getir, kaşık getir Esra bana.
Tamam.
Semoş'a bunda mı koyuyorsun bardağı? Ona biraz demli koyuyorsun. Bana koyduğun gibi koyma kızım.
Çekiyor musunuz?
Hı hı.
Şu an.
He.
Ay ben görünmüyorum.
Gözükme gözükme. Seni görmesinler.
Aa, seni görmesinler.
Esra beni mi çekiyorsun? Çekme çekme.
İzin veriyor musun?
Yavrum çay kaşığı dedik ama hadi neyse.
Sen yiyeceğim dedin ya, ben de şey kaşığını.
Yok getirdim ben çatalımı.
Niye kaşını almıyorsun? Çay kaşığı.
Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Semih ablaya demli koyuyorum.
Sen şimdi eve döneceksin herhalde. Bu akşam da mı buradasın?
Gittim inekleri sağdım geri geldim.
Oley! <laughs> Buradasın yani, yarın da buradasın. İyi. Nasıl olsa bekleyen var Mustafa.
Anamla koy.
Orada bir iki erkek var. Arkadaşları. Kalabalıklar iyi.
Aynen öyle.
Yani sen gider sağarsın. Sabah bırakır seni Reşit arabayla gelirsin. En güzeli. Otur biraz buralarda, hava güzel. <laughs> Çay kaşığı istedim yavrum.
Geliyorum.
Ay ben de sağlık ocağına gittim ya. İlacımı yazdırayım dedim. Anam iki tane yazar diye bekliyorum. Hepsinden dört dört yazmış. Böyle bir...
Çünkü neden biliyor musun?
Demiştir bunu iki kutu paklamaz.
Çünkü neden biliyor musun? Sürekli gidiyor. Ne gerek var?
He, aylık benim şey ya.
Hmm.
Liste neyli diyorlar, raporlu.
Annem raporluymuş.
Mide ilacı.
<laughs>
Heh, o güzel işte. Şimdi kaşık koymuyorsun yavrum ona.
Ne bileyim, koydum işte. Bir şeker. Çantanı şöyle alabilirim istersen.
Onun çantasını kaldırma yavrum hiç onun yanında.
Kaldırmıyor mu?
Onun huyudur o.
Tamam, şöyle kaldı.
Ben biliyorum onun huyunu. <clears throat> Onun bütün aletleri cımbız falan çıkarır aniden. Krize girer. <laughs> Öldük gülmekten.
Mustafa anlatmış yani, ona ne güldüm biliyor musun?
<laughs> Öyle ama gerçek söylüyor.
Oluyor ama insanlar da oluyor gerçekten ama bir şey de yapamazsın ki.
Aynen.
Var onda var o çünkü ben bildim bileli.
Hmm. Hep var.
Oluyor.
He.
Kıl istemiyorum suratımda.
O da bir huy işte.
Oluyor tabii canım.
Kıllı gezmektense öyle huy güzel bence. <laughs>
<laughs> Abi demelerindense.
Yani kıl sevmiyorum yani vücudumda kesinlikle.
Ya bayanlarda evet.
Yunus bile benim biraz.
Örgü öreceksin mi?
Ha?
Örgü öreceksin mi?
Hocam hocam.
Dedin ya boncuk da takarım diye.
He, takarım takarım.
<laughs>
<laughs> Şey benimle gecikiyor ya.
Yunus bazen dalga geçiyor annemle. <laughs>
Ha.
Bıyık bölgem. Anne ya diyor, baba diyesim geliyor <laughs> sana diyor. Hemen uyarır. Bak sevmiyor çünkü öyle şeyleri. Bazı erkek anlamaz bile ona.
2 saat sonra geliyor. <laughs> Eve geliyor.
Nereye? <laughs> Ay.
Sen nasılsın Esra?
Vallahi koşturmaca, yorulmaca. İş güç. Ben de hemen hemen bir saat önce geldim. 6'da falan girdim.
Yani bir saat oluyor geç geldi.
4'te çıktım.
Yine ben biber almaya inemedim anlayacağım.
Hmm. Pul biber var yavrum aldım ya şeyden Mersin'de.
Şekerli.
Bir onu yiyemiyorum. Vereyim mi sana?
Pul biber. Kız acı ya doğal o.
Ha. Şekerli.
Allah Allah.
Nasıl şekerli oluyor?
İçine şeker koymuşlar onun.
Acı değil mi anne? O zaman onu iş yerine götürürüz.
Acı şeker koymuşlar ama. Olur. Yabanın ağzıma öyle geldi.
Ben de senin ağzına gelmişim.
O orada iyi gelmişti.
Doğal ama.
Bakmıştık.
Aynısından sen de aldın mı?
He.
Hangisini aldı?
Nasıl şeker?
Bana sanki şeker karıştırılmış içine gibi geldi.
Allah. Baksana nasıl acı.
Ben sana ulaşamadım diyecektim. Acı biber pazara gir de. Bir 250 gram da olsa <laughs> kriz geçiriyorum.
Kriz geçiriyor. <laughs> Yardım edin.
Allah'ım sana şükürler olsun. Kızla iyi gittik ama biz bugün.
Hava da güzeldi ya.
Babaanne diyor yoruldun mu diyor, yolda duruyor duruyor. Sanki yorulan oymuş gibi.
Sanki kendi yürüyor. Bebek arabasına gidiyor.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hava tam böyle şey havasıydı. Böyle gezme havası.
Bu hafta böyle mi?
Hiç bakmadım hava durumuna.
Yok söyle, tatile çıkacağım da. <laughs>
<laughs>
Şeyi havada gördüm Leyli bu sene. Demek ki öyle oluyor.
Seni getiren leylek mi?
<laughs>
<laughs> O ölmüştür yavrum. <laughs>
Bence de öldü. <laughs>
Kadın çalışmaktan kurumuş yavrum ya.
Zayıflamış değil mi?
Evet, çok zayıflamış.
Sen onu yakın görmemiştin, doğru. Kontrol et bakayım biraz.
Üstünde <laughs> kontrol ettim, onayladım.
<laughs> Ama boynundakine bak.
Üstünde şeyi vardı ya.
Azıcık daha fasulye varsa alırım. Bunu kaldır, bunu yemeyeceğim ben.
Fasulye ama tam böyle vardı. Başka yok.
Ha, tamam kalsın o zaman.
Kız fasulye ye. Nasıl öyle var?
Anne hepsini buna koydum.
He. He.
Tamam tamam bırak o zaman.
O zaman köfte ye. At ağzına.
Aşçımız bugün az yemek yapmış.
Ben yaptım kız onu da.
Yap ya, canım istemiyor benim.
Şöyle biraz ucundan.
Tamam.
Anam yarım kilo almışlar fasulyeyi eve.
Kötüydü çünkü.
Hmm.
Kötü değil de hayır. Çok çabuk da pişti yavrum.
Yok şeyinde kötüydü. Ben seçtim tek tek.
Ha, onu bilemem de. Ben fasulyeyi çok seviyorum bak. Patlıcan fasulye çok alın.
Biliyorum biliyorum.
Başka bir şey yapıyor musun fasulyeyi?
Hayır hayır. Salata var bak burada yesen.
Azıcık ben yedim.
Biraz da ben yedim işte fasulye. Üçümüze yetti demek ki.
Tamam.
Demek ki dördüncü kişi gelse olmuyor.
Elinize sağlık. Yavrum sen o kısmını kesersin.
Keseriz keseriz ya, hallederiz.
Yok beni keseceksin.
Ne keseceğiz Allah aşkına.
Doğal olsun. <laughs> Gerçi o da
Sonra değil, Semoş'u doyuramadınız. <laughs>
<laughs> desinler. <laughs>
Hmm.
Ben ona köfteler kızarttım.
Evet ama ben köfte yemek istemiyorum.
Cevizi. Ha, tabii canım çekmemiş olabilir.
Hmm.
He.
Anam salata yaptı.
O salatayı sever, onu biliyorum.
Evet. Ama soğan çok acı olmuş. Çok soğan doğramışsın.
Yarım doğradım hatta, yarısını doğradım soğanı.
Hmm.
Büyük başta.
Biz bilmeyiz notu kestik. <laughs>
Bazı soğan çok yakıyor, acı oluyor. Mideme dokunuyor o yüzden.
Tabii tabii.
Vereyim mi mide hapı?
Hı.
Bak herkese verebilirim.
Benim midem.
<laughs> Bol bol.
Yok yok, yemedim soğanını da zaten.
Benim midem bugün bir şey yaktı.
Ben normalde soğan koymuyorum biliyor musun? Ceviz koyuyorum ya.
Hmm.
Dedim sen soğan seviyorsun diye koydum.
Sen ceviz koyuyorsun, peynir koyuyorsun bazen.
Ne? Şunu merak ettim. Bak kendi malı gibi ye.
<laughs>
Bu iyi.
Bak kaç eve kısmet, nasip, sırf bereket.
Evet.
Herhalde.
Sarem'e yediremedim. Sarem için aslında çok düşündüm bunu.
Hmm.
Güzel mi?
Sadece çok nadiren. Kafasına ne eserse yiyor.
Kafasına göre.
Çorbacı, çorbacı,
Çocuklar öyle ya.
Tarçın var bunda bak.
makarnacı. Merak ettim.
Tarçınlı.
Hı, evet, tarçın kokuyor.
Güzel güzel. Mustafa da ne diyor? Baba annem gelirse mi diyor. Videonun başına. Bir ona bakacaktım. Ben mi yanlış gördüm?
Adam gelirse.
Ha adam gelirse diyor. Ben acaba annem gelirse mi diyor zannettim.
Keçiler abimin yaptığı yeri yine yırtmışlar. Tel zayıf ya.
Aa,
Aa, abin için diyor.
Bir şey olmaz. Hmm.
Allah elini versin. Ben de adam yazmış ya diyorum. Annem diyecekler herhalde diyorum. Çünkü adam kim?
Aynen. Ay.
Ama kalın tel alırsın. Bir ara.
Aynen.
Ben masraf da bitmiyor ki onun masrafı. Eksikler hiç bitmiyor.
buraya yaptırdığın tel güzeldi mesela kapılı.
Hmm. Nere?
Bu eve yaptırmıştın ya.
Ha.
Gülüm oraya da aynısını yaptırdı ya daha güzelini.
Ha.
Yok. Otel daha güzel buradaki.
Bu daha kalın anne.
Ne?
Bu kalın ya, hiçbir şey olmuyor.
Bunu hiçbir şey yıkamaz. Ama onu şöyle ittir.
Bir tane sinek var Esra.
O esnek nereden geldi Allah
Aynen.
Ben nereden bileyim?
aşkına bu havada?
Ben getirmedim.
Senin suçun. <laughs>
O pen kapı mı var orada?
Hı, Sare yapıştırmış.
Bak ben.
<laughs>
<laughs> Açabilirsiniz diyor.
Sare yapıştırıyor.
Annemin odasına gidiyor.
Aynen.
<laughs> Beraber yaparsınız.
O nerede?
Kaçtı odaya.
Çocuk odasına. Zımparak.
Bizim kız.
Gelmiş götüme vuruyor mutfakta.
Kız. <laughs>
Arkadan vuruyor vuruyor kaçıyor.
Bizim kız çekingen.
Ben de yalan.
Götürdün de mi vurdu?
Ha? Ben de böyle yapıyorum. Bir koşuyorum peşine. Bayılıyor, yırtılıyor gülmekten.
Biz şimdi çocuk oluyoruz.
Biz bebek oluyoruz.
Biz bebek oluyoruz. O da anne oluyor.
Hmm.
Geçen video çektik artık öyle. Dedik yaptığını görsünler bari. Merak edenler var ya ona.
Hmm.
Her akşam bizi odaya götürüyor, sandalyeye oturtuyor.
Ondan sonra sakın diyor yaramazlık yapmayın diyor. Bir de lay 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 git işe gidiyormuş. Lay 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 yapıyor.
Size diyor sürpriz yapacağım diyor, sürpriz getireceğim. Uslu durun tamam mı diyor.
Biz kavga ediyoruz. Sonra diyor sakın kavga etmeyin diyor.
Bakıyor da nasıl, ne zaman başlayacaklar kavgaya diye. <laughs> 3-5 kişi var da çok istiyorlar onu göster diye de. Biz de dedik küçük
Seviyorlardır onu.
Tabii tabii.
dedik şey çocuk odasında çekelim de bari öyle atalım.
Hmm.
Konuşmaları doğal olsun.
Hmm. İyi yaptınız.
İyi ya, sen burada kalman iyi oldu.
Çünkü üniformalar falan yıkıyorum. Şimdi makine yaptım gelirken Semih'in.
Her şey düzenli olur ya senin burada olman.
Hı.
Herhalde kadın elinde deyince anne.
Bir orada bir burada işte yani.
Ha, ne olsun.
Şimdi arkadaşlar da işte üzülüyoruz falan diyorlar. Hatta şey yazmışlardı. Biz bir evin hakkından gelemiyoruz. Sen iki eve yetiyorsun.
Aynen.
Hey.
İki ev ne ki? Önceden ev işine giderken gündelik ya 5 gün gidiyorsam 5 eve gidiyordum.
Yani o.
Hepsi de batık evlerde.
Yani o zaman daha zor.
Tabii canım, hem de çok pis evler.
Evet, aynen.
Yani düşün.
İnsanların ihtiyacı var ki bizi alıyorlar. Yani ütüsü şunu bunu bu iyi yani şimdi.
Tabii. Hiçbir şey.
Rahatım yani. Gerçekten böyle.
Kimse emretmiyor. Şey
Ana.
Hep üretiyordum yani ben hep çalışırdım.
yapmıyor.
Kız ne diyorsun sen? 4 kat düşün değil mi?
Ha, 4 kat 5 kat.
Üst kattan başlıyorsun.
Ha,
4 tane yatak.
Ne anne? Onlar
Kapatıyorsun, temizliyorsun.
4 6 tane tuvalet.
He.
Gerçekten böyle. Her katta bazen iki tane oluyordu.
zaten gömlekler yetiyor.
Hı.
Ütüsü,
Aynen.
Bir elden geçireceksin. Bir de ütünün başına geçiyorsun.
Aynen.
2 saat, 3 saat.
çarşafları ütüle, şeyleri ütüle.
Yani anlatmak olmuyor, yaşamak lazım.
Olmuyor. Yaşamak lazım. Ya ev işlerine gidenler anlıyordur zaten
He.
Tabii canım.
bizi.
Tabii onlar bilir. O yüzden sana şimdi bu iki ev lokum geliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben tahmin ediyorum.
Tabii yoruluyorum ayrı bir konu.
Ha, o ayrı.
Yani o tabii tabii hayvanlar falan olmuyor.
Yaş ilerledikçe daha tabii.
Tabii gençleşmiyoruz, ileriye gidiyoruz.
He. Şimdi bana desen bana ağır gelir artık.
Yani
Bir seneye kadar 4 katlı eve gidiyordum. Ama bir sene sonra bile fark ediyor.
hamlıyorsun, şey yapıyorsun.
Aynen öyle.
Yorulduğumu hissediyorum ya. Bugün kızla yürüdük bir şeye, soğuk suya. Bayağı bir yürüdük.
Hmm,
Hava da güzel yani.
Ama bir halsiz olduğumu hissettim. Ya havadan ya da dedim dizlerim mi ağrıyor ondan. 2 gündür bir diz ağrısı var.
olabilir. Hmm.
Mezarına çare yok değil mi anne?
Kendi kendine tedavi edeceksin. Vücudunu kendin tedavi edeceksin. Yok yırtıkmış, yok yarıkmış diye bir şey yok.
Dizimde yırtık var ya.
Onu yavaş yavaş çalıştıracaksın. Doğal şeylerle bir de besleyeceksin onu.
Dizinin ağzı mı var?
Tabii ağzı var. Bizim öyle güzel ağzı var ki. Ben şimdi başlayacağım neye? Bamya tohumuna.
Hmm,
Annemin var böyle.
11 tane.
hmm,
Çift rakam olmayacak. Her akşam suya koyuyorum. Sabah içiyorum. 2 senedir ağrım yoktu.
hmm.
Anne var. Senin çekmecende var anne.
Ki var var benim açılmadı.
Beraber almıştık işte.
Heh.
Buna iyi geliyor.
Ondan sonra çoğunlukla o soyduğun muzu hemen yapıştır. O yırtıklarına. Bir bezle hemen 2 dakikada kenara koyup da şeyi gidiyor.
İçini ne yapıyorsun muzun?
Yiyorsun.
Ha.
Kabuğunu da hemen ayağına sar.
Ha, iyi geliyor.
Doğal. Yani bir şeyler öğrendim çünkü ben çoktan ameliyata girerdim.
Hmm.
O işte şeyden.
Herkes muz da bacak gibi aynı.
Aynen. <laughs> Diz kapağı gibi. <laughs>
Şey işte yeri silerken elini sildiriyor ya işte.
Yere koymaktan.
Viledayla değil diğer şeyle sildiriyorlar ya bazıları.
Aynen.
Sağ olsunlar çok titizlerdi.
Ha.
Elle sileceksin derlerdi. <laughs> Bir gün ama bir gün böyle geldiler artık 6'yı zor yaptım.
Öyle.
Mübarek bitmez labirent gibi ev. Dört katlıyı bırak. Böyle çift çift daireler. Bir de sünger vermiş elime. Süngerin arkasıyla silecekmişim o taşları.
Tövbe tövbe.
Ay siliyorum siliyorum bitmiyor.
Öyle. Hayır diyor muydun?
Demedim, yapabildiğim kadar yaptım.
İşte.
Ben dedim burada daha yapamıyorum. Çünkü oraya hiç kimse gitmiyormuş.
Hangisiydi annesi? Ben bilemiyorum.
Bir gün gittim.
Ha.
Sana anlatmıştım orayı herhalde.
Bir tane may.
Yemeğin de çok güzel oldu dedi bana sonra da. Çıkarken de dedi <laughs> beğenmedim yemeğini dedi.
Gerçekten mi? Senin yemeğini beğeniyorlar mı canım?
Ya önce şimdi yedi bamya yaptım, börek yaptım o güne, hiç unutmuyorum. Bir tane daha bir şey yaptım, onu hatırlamıyorum. Baktım yemek yok, ölüyorum açlıktan, kız yemek de vermedi öğlen yemeği. Yiyor. Hemen çıktım yukarıya geri dedim belki çağırır beni yani bir ara.
Hmm.
<laughs> Çağırmadı. 6 yaptım.
Aç karnına.
Aç karnıma tabii. O yemiş, kaldırmış, bitirmiş yani onları. Dedim ben dedim yapamayacağım, bana ağır geliyor, dizlerim ağrıyor. Durdu durdu. Biraz daha kalsaydınız biri gelinceye kadar dedi. Hatta bana dedi ki sırada bekliyorlar dedi.
<laughs>
Ya dedim ben dedim yapamam, dizlerim çok ağrıyor dedim. Zaten dedi sizin yemeği de beğenmemiştim ben dedi. <laughs> Aynen.
İşine gelmeyince.
Ay gülmemek için kendimi yutkundum. Çünkü ben gördüm.
Ama tabii hepsi böyle değil.
Tabii
Mesela
Değil değil.
canım.
Binde bir.
benim çınar altında çalıştığım yer vardı. Onları var ya yani onlar o kadar harika insanlardı ki mesela kazan dibini ben çok seviyorum diye çok pahalı bir yerden alırdı.
Ay evet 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 evet.
Biliyorsun sen de az yemedin. Bir poşet yapardı elime doldururdu. Yani onlar çok iyilerdi.
Bir tanesini de bana verirdi yani fazla getirdi mi.
Evet.
Kesin paylaşırdı. Geçen kadayıf aldı evine. Bana da aldı eve. İkisini de getirdim işte çocuğum.
Kesene bereket aynen.
Aynen.
Ne? Bunlar dua ettiler sana.
Aynen.
Teşekkür et dediler.
İşte ben de bunları o insanlardan gördüm. Ben de paylaşmayı birbirimizden göreceğiz,
Ne?
Allah razı olsun.
öğreneceğiz. O patronlarım çok harikaydı. Yani önce bize vermeden siz karnınızı doyurun derdi. Et yemeği piştiği zaman muhakkak doldurur verirdi. Öyleydi yani çok harikalardı.
Ne güzel bir şey ya.
Allah kesene bin bereket versin.
Amin amin.
Yani.
Amin. Yani gerçekten dünya böyle paylaşımcı ve güzel insanların sayesinde ayakta duruyor.
Aynen.
Çocuklarımızın ve yaşlılarımızın sayesinde.
Tabii canım tabii.
Tabii tabii onların duaları.
Merhamet ya, merhametli olacağız. Yani birbirimizi uyarmalıyız.
Aynen.
Böyle.
Hani
Yani
Gerçekten.
laf sokmadan ya.
ben bak ev işi dedim mi orası gelir yani benim aklıma gerçekten.
Değil mi?
Güzel anılarım.
Mesela 200'üme çalışıyorum. O 250 verirdi, 300 verirdi.
Ya.
Çok iyilerdi. Harikalardı yani.
Ben de hemen hemen hepsinde iki yer hariç. Şimdi Allah var, doktor vardı, süperdi.
Hı.
Yani zaten kendi evim gibi orada yiyip içiyordum.
Beni götürdün yer mi?
Heh.
Hı.
Köpeği vardı ya. Berin Hanım da çok iyiydi.
Hı.
Allah var.
Berrin Hanım harika.
Yani 3-4 yer.
Hı.
Sadece iki yer vardı benim işte.
O bir yerini biliyorum anne ben.
Heh, anlatmıyorum.
Hı.
Boş ver.
Onu zaten ben biliyorum.
Allah bilsin dedim onlara.
Ben de bir yerden kaçmayı düşünmüştüm ilk defa. Bu şey tepe üstünde. Ondan şimdi Sevda ile gittik görüşmeye. Bunu anlatmıştım ben hatta bu geçenlerde.
He.
Şimdi kadın var ya, aman Allah'ım bayıldık kadına. Yiyin, yiyin lütfen, çay yapayım, kahve yapayım.
Allah.
Bir bal dudak, bir bal dudak. Sevda'ya işaretleşiyoruz. Ne kadar güzel yere düştüm. Yani kadın harika.
He, he.
İşin canı cehenneme, iş olur diyorum. Yani güler yüz çok önemli.
Yani önemli olan tatlı dili olsun.
Tabii canım.
Tabii. Neyse çıktık Sevda'yla. Ben de bir yere gidince alerji yapıyor gerçekten. Burnum çok kaşınır ha.
Hmm.
Farkındaysanız. Ha. Biri eve gelince. Neyse çıktık Sevda'ya dedim oh be şansıma ne güzel yer geldi.
Efendim aşkım.
Çok güzel kadın harika dedik. Öve öve bitiremiyoruz.
Tamam yemek yapıyorum.
Neyse yarın gel başla dedi. Kadın acil yani durum. Gittim başladım. Ana bir çamaşır var, bir çamaşır var, bir çamaşır var Sevim. Sepet sepet korktum ya.
Biriktirmiş.
Seni beklemiş herhalde.
Birikmiş.
Yani birikmiş.
Ama ev var ya, evin her yerinden böyle sanki para akıyor. O kadar pahalı ve şaşalı bir ev. Şato gibi.
Evet.
Ondan sonra anam saat 1 oldu yemek yok. 2 oldu yemek yok. 3 oldu yemek yok. 5 oldu yemek yok. Ben biliyorsun aç çalışamam ben hayatta.
Nerede kaldı o kadın? Aynı ben de.
Beni doyuracaksın taş taşıttır.
Heh.
Ha. Ondan sonra şimdi bir şey de diyemem. Kadının suratı 5 karış. O dünkü kadından asla eser yok. Asla ya.
İşte bal dudak ona diyorlar değil mi?
He, ben mesela yıllarca çalıştım. Ben hiçbir iş yerini bırakıp kaçmak istememiştim mesela.
Yok, aynı.
İlk defa orada yaşadım o duyguyu. Allah'ım akşam olsa şimdi gitsem mi diyorum, çıksam mı diyorum. Aracı var, ona ayıp olacak falan. Neyse akşam oldu senin dediğin gibi. Yemek memek yok. Yok.
O insana ne kadar koyuyor ya.
Verdi ama de akşam üstüne doğru verdi galiba.
Verse ne olacak?
Versen o midem uyuştu iyicene aynen.
Nefsim gitti he. İstemiyor.
Şevkin kırıldı yani.
Hı.
Sonra işte ben de senin hesap akşam artık dedim ki paramı vermezse vermesin dedim. Yani daha gelmeyeceğimi söyleyeceğim dedim.
Vazgeçtim. <laughs>
Söyledim. Hep dedi böyle yapıyorsunuz, bir gün geliyorsunuz dedi.
Ha. He.
Sonra gelmeyeceğim. Niye baştan geliyorsun o zaman? İyi de sen baştan olduğun gibi misin? <laughs>
Gider. İşte o oyunu oynuyorlar.
Ha evet aynen.
O oyunu oynuyorlar.
Resmen o bir orayı bilirim yani kötü olarak. Başka da bilmiyorum yani hiçbir iş yerinden de çıkartılmadım. Çok şükür.
Yok.
Hep de beğenilmişimdir. Yemeklerim de çok beğeniliyordu.
Senin yemeğin de güzel, el lezzetin.
Evet. Hatta arkamdan arıyorlardı. Gerçekten teşekkür ediyorlardı. Nasıl yaptın? Nasıl pişirdin? Ne koydun içine? Hele sarma.
Önemsiyoruz ya, önemsiyoruz. Senin sarman başka.
Hmm.
Ben senin sarmanla yarışa giremem hayatta.
Bir Ester Hanım vardı. Amerikalıydı. O Amerika'da yaşıyordu.
Hmm.
O geldi mi ona giderdim. Asması vardı böyle balkonda. Semiha dedi ya kıyma falan yok ama dedi bir sarma sar dedi bana dedi.
Hmm.
Neyse ne kıymalı ne zeytinyağlı yani orta normal soğanla pirinci kavurdum falan böyle. Kafama göre sardım yani. Kadın bir şey seçmiyordu. Çok da güzel bir hanımdı manken gibi gerçekten. Neyse sardım, pişirdim, bıraktım. Eve gittim beni aradı. Allah Allah dedim yani niye arıyor acaba dedim.
Bir yanlış mı yaptık diye de korkuyoruz.
İnsan bir tabii tabii ki hani bir kusur mu yaptım falan.
<laughs>
Ya Semiha dedi sen o dolmayı dedi nasıl yaptın dedi nasıl sardın dedi. Ne oldu Ester Hanım dedim. Bak ismini bile unutmadım.
He, bak o heyecanla sen de merak ettin değil mi?
Kaç sene geçti. Hı? Ne oldu dedim. Ya dedi ben ömrümde böyle dolma ilk defa yedim dedi ya sarma. Yemin ediyorum ya yalan söylemiyorum. Şu nimet krizisi.
Niye yalan söyleyeceğim?
Ondan sonra ay Ester Hanım çok memnun ve mutlu oldum dedim yani beğenmenize dedim.
Yani.
Ya lokum lokum dedi ne koydun kızım sen bunun içine falan yaptı böyle.
Ha, insanın ruhunu okşuyor ya.
Tabii ki. Çok yani hep böyle ben nerede yemek pişirsem çok beğendiler yani zenginler.
Aynen, aynen.
Yani çok zenginlerin evinde de çalıştım gerçekten. Böyle çorba yapıyordum mesela bayılıyorlardı işte orada.
Ee,
Yani böyle.
ya biz biliyoruz, işi biliyoruz biz demek ki.
El lezzeti.
Ne derlerse desinler, biz işi biliyoruz.
Canım el lezzeti, el lezzeti gerçekten.
He. Ne doldurursan doldur. Onun terbiyesi, tertibi başka oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem ev kadınıyız, hem hizmetçiyiz.
İş kadınıyız.
Gel.
Ya hepsi var bizde ya, şükürler olsun.
Yani olsun. Yeri geleceğiz, hanım olacağız.
Bebeğim sen kızla ilgileniyor. Heh, hepsini yapıyoruz çok şükür.
Yeri geleceğiz, amele olacağız. Yani ekmeğimizi kazanacağız bir şekilde.
Aynen.
Fıstık.
Giyiniriz, asortik gezer geliriz. Hepsi karışık.
Aynen öyle. Yani her ortama ayak uyduruyoruz çok şükür.
Al Adana'ya gittik, şalvarımızı giydik. Ne güzel bir şey.
Yani çok.
Bunu herkes yapamaz.
Tabii ki. Aynen.
Ya bunları yapmak çok güzel.
Aynen öyle. Ayak uydurmak, uyumu sağlamak.
Yani. Esra Semiha'ya çay doldur.
Hı, dolduracağım dolduracağım.
Sen niye doldurmuyorsun kız çocukları diyorum. Kalk kaynanalık yapma.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Yok be, bana doldururum, sana doldururum.
<laughs>
Sare beni yatağa yatır dedi.
Sare'nin gelmez ki Sare. Biri varken hayatta hiç rahatsızlık vermez kimseye.
Evet gelmiyor evet. Ne güzel.
Onun da öyle bir garip huyu var.
O da bir huyu yani evet.
Bir yere gidiyorum. Mesela bugün sağlık ocağına böyle kafa hiç yukarıya kalkmaz. Markete gir aynı. Kızım saldır bir şeylere bak. Bilmiyorum bu çocuktaki bu durgunluk iyi mi kötü mü? Çok asil gibi geliyor.
Ya, onun karakteri öyle yani kızlar daha sakindir.
He. Evet.
Bazı kızlar da çok hırçın olur ayrı konu.
Ay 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 cırlak oluyorlar.
Ay benim de torun bir tatlı bir tatlı alın.
Ay ben bayılıyorum ona, bayılıyorum gör.
Ay kız çocukları gerçekten daha farklı oluyor.
Ama öbürü de öyle, öbürü de öyle.
Pakize, Pakize. Yavuz mu? Aa Yavuz'un bambaşka.
Yavuz'a ben bayılıyorum. Oo.
Kız çocukları çok farklı.
Aynen,
Yavuz zaten şeyle, bizim kızla birlikte aynı
aynen.
Kıyafetleri almışsınız ya kız çocuklarının kıyafetinde zaten
yaşta. O ayrı.
Çok güzel oluyor.
Kız cilvesi başka kızım.
Aynen.
Ama Yavuz da böyle masum.
Evet evet.
işte her çocuk diyorum ya bir olmuyor.
Şimdi Allah var.
Anneanne gel. Gel.
Değil mi?
Dur dur.
Ha ha diyor.
Sare'yle eşit işte o da.
Bir sene sonra bak ne diyecek.
Hmm,
Anneanne çabuk gel.
aynen aynen.
Erkek çocukları tam konuşuyor mu?
Ya da beni al lütfen diyecek.
Sare gibi.
Yarım konuşuyor.
Ya erkek çocukları öyle oluyor.
Daha geç konuşur, daha şey yapar erkek çocukları,
Hı hı. Aynen.
Hı
tamamlamaz.
<laughs> Bizimki şey gibi.
Ama dursun konuşmasın.
Bizi birbirimize <laughs> kavga ettirir vallahi.
<laughs> Oyuncağın hepsini buna veriyor ya da bana veriyor ki ben
<laughs> Öyle yaptırıyor ya oyuncak.
hı.
onu döveyim.
Şimdi beni de durgun derler, yorgunum biraz. Evde temizlik memizlik
Halinden belli canım.
Herhalde.
yaptım.
Ben demiştim değil mi? Temizlik yapmıştır diye.
Aynen.
Esra da öyle dedi. Bugün dedi kesin temizlik yapmıştır orada dedi.
Dışarıları mışarları belki halletmişsindir diye düşünüyorum.
Aynen. Yok dışarıları halledemedim. Yalan olmasın.
O kadar da giremez.
Süpürge aldım. Süpürge bir aydır arabada geziyor. <laughs>
<laughs> Bu iyiydi bak.
<laughs> Onu biliyoruz. <laughs>
Annem de şey.
Ay.
Aldım. Onu oradan biri yazmış.
Aynen üstünden kes ha.
Makasla kes diye. Onu keseceğim.
Aynen.
Neyi?
Çok zayıf kız, süpürgenin alt tarafı çıkıyor.
Annem yeni süpürge aldı. Kapı süpürgesi ama şey süpürmüyor güzel.
İçeri alın da beslensin.
<laughs> Suya koyalım.
Besleyelim biraz.
Aynen aynen.
Halbuki teyzemler süpürge çarşambada biliyor musun? En kral süpürge.
Malzemeden çalmışlar. Cansız oluyor hakikaten.
Heh, görsen cansız.
İttir ittir boşuna.
Heh.
Aynen.
Böyle bir şey süpüreceksin gelmiyor yani yapraklar.
Gitmiyor. Aynen. Aynen.
Öyle.
İstersen hallet Esra.
Evet, veda edelim.
Evet. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Gönlümüzce olsun.
Desteklerinizi bekliyoruz.